Evet, merhaba çocuklar. 11. sınıf yazılıya hazırlık soruları çözeceğiz şimdi. Birinci soruya bakalım. Birinci soruda bize bir daire verilmiş ve bu dairenin çevresi ve alanı soruluyor. Yarıçapın 4 olduğunu görelim. Çevre 2 pi r şeklinde hesaplanıyor. R yerine 4 yazarsak 8 pi aradığımız cevap olacaktır. Alan da gençler pi çarpı r kare olacak. R yerine 4 yazarsak pi çarpı 4'ün karesi, 4'ün karesi 16 yapıyor. 16 pi şeklinde alanı buluyoruz. İkinci soruya bakalım. İkinci soruda bir daire dilimi var. Buna daire dilimi deniyor. 30 derecelik bir daire dilimi. Dairenin tamamı 360 derece kabul edilir. Dolayısıyla pi çarpı r kare bölü 360 çarpı 30 şeklinde yazarak o bahsedilen dilim alanını bulabiliriz. R yerine eğer 4 yazacak olursak, bakın R yerine 4 yazdığımızda, evet, R yerine 6 yazacağız. Çünkü yarıçap 6 verilmiş. Dikkat ederseniz. Pi çarpı 6'nın karesi bölü 360 çarpı 30 diyeceğiz. 30 ile 360 sadeleştirebiliriz. Burada 12 kalır. Yukarıda da 36 pi olacak. 36 pi bölü 12'den 36'yı 12'ye bölersek 3 pi olur. Demek ki bu dilim alanı 3 pi'dir diyebiliriz sevgili çocuklar. Evet, üçüncü sorunun A şıkkında şekilde daire diliminde AB yay uzunluğu, yani L demişiz ona. L'yi soruyor şu, bakınız yay uzunluğunu. Bu da çevreyle alakalı. L eşittir 2 pi r, çevre 2 pi r şeklinde bulunuyordu. R yerine tabi 6 yazabiliriz. Burada yarıçap 6 verilmiş. Bölü 360 çarpı 30 dediğimde cevaba ulaşmış olurum. Burada sadeleştirme yaparsak burada 12 kalır. Dolayısıyla yukarıda da 12 geliyor. 12 ile 12'yi sadeleştirirsek L dediğimiz AB yayının uzunluğu çocuklar pi olarak bulunur diyebiliriz. Evet, B şıkkına bakalım. B şıkkında da dikkat ederseniz bir çember verilmiş. T noktası verilmiş bize. BA2 yarıçap uzunluğu 8 bakınız verilmiş. Şimdi Çemberin merkeziyle teğet noktasına yarıçap çizilecek olursa her zaman buranın 90 olduğunu söyleyebiliriz. Bu çok önemli bir bilgidir. Kolay bir bilgidir ayrıca. Dolayısıyla buraya biz yarıçapın 8 olduğunu görebiliyoruz. Dikkat ederseniz. Burada uygulayacağımız Pisagor'la x'i rahatlıkla bulabiliriz. Bu bir dik üçgendir sonuçta. 8'in karesi artı x'in karesi eşittir. 8 ile 2'nin toplamı 10 yapar bu arada. 10'un karesi diyebiliriz. Bu zaten meşhur bir üçgen. X'in buradan 6 olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Aradığımız cevap 6'dır. Yani 100'den 64'ü çıkarıyoruz. 36, x 6'dır diyebiliriz sevgili çocuklar. Dördüncü soruda daire diliminin alanı soruluyor yine. Yalnız burası 90 derecelik bir daire dilimi olduğu için buna biz çeyrek daire diyoruz. Bunun alanını bulurken tabii yarıçapımız burada 8. Çeyrek demek tümünün dörtte biri demektir. Dolayısıyla pi çarpı 8'in karesi bölü 4 dediğimiz zaman bahsedilen alanı, daire diliminin alanı bulmuş oluruz. 8'in karesi 64 yapar. 64 pi bölü 4 sadeleştirirsek burada 16 kalacaktır. Cevabımız 16 pi'dir diyebiliriz sevgili çocuk. Soruda bir kelebek benzerliği var. Kelebek benzerliğinde de yaptığımız hamle belli. Bu paralellerin oranı yani 3 bölü 9 eşittir. Bu doğrusal çizginin oranına eşit. Yani 4 bölü x'in oranına eşit diyebiliriz. Buradan içler dışlar yaparsak 3x 36'dan 4 ile 9'u çarpıyoruz. X 36 bölü 3'ten x'imiz 12 çıkar diyebiliriz kıymetli çocuklar. Evet, 5'in B şıkkına bakalım. Burada da gene bir Thales benzerliği diyoruz buna. X ile 2'yi oranlayabiliriz. X bölü 2, 8 ile de x'i oranlayabiliriz. 8 bölü x diyebiliriz. Dolayısıyla x ile x'i çarpıyoruz. İçler dışlar yaptığımız zaman x kare eşittir 8 kere 2 16'dan iki tarafın karekökünü alırsak sevgili çocuklar, buradan x eşittir 16'nın karekökü 4'tür diyebiliriz gençler. Burada tabii x bölü 8 eşittir 2 bölü x de diyebilirdik ayrıca. 6'nın A şıkkına bakarsanız burada da yine bir temel benzerlik var. 6 bölü 6 artı x, bakın 6 bölü 6 artı x eşittir 12 bölü 14 yazabiliriz. 12 ile 14'ü sadeleştirelim, kolay olur. 2'ye bölersek 6, 2'ye bölersek 7 olur. Evet, içler dışlar yaptığımızda 6 çarpı 6 artı x eşittir 6 çarpı 7 yazabiliriz. Buradan 36 artı 6x eşittir 42'den 6x eşittir 42'den 36'yı çıkarıyorum. Dolayısıyla 6x'in 6, x'in de 1 olduğu gözüküyor sevgili çocuklar.
Evet, 6'nın B şıkkına bakalım. Burada da benzer şekilde 8 bölü 12 yazalım. 8 bölü 12 eşittir. Evet. Hatta şöyle daha bile kolay olur. Böyle de olur ama bu daha kolay olur sanki. Çünkü dikkat ederseniz paralel çizgilerimiz bunlar. 8 bölü x, evet, eşittir 4 bölü 5 yazarsak çok daha kolay olacaktır sevgili çocuklar. 4x eşittir 40'tan x eşittir 40 bölü 4, yani x'imiz 10 olur diyebiliriz. Evet, 7. soruda 140 lira maliyetli bir gömlek %30 karla kaç TL'ye satılır diyoruz. Evet, o zaman önce karı bulalım. 140 çarpı 30 bölü 100 yazabiliriz. Burada sadeleştirme yapabiliriz. 140'ın altında 1 var. Tabi bu 0 ile 30'un 0'ı gider. Yine 10'un 0 ile 140'ın 0'ı gider. 14 ile 3'ü çarparsak 3 kere 4 12, 42 yapıyor. Demek ki 42 TL kar yapacak. Demek ki 140'ın üstüne 42 eklersek 182 TL'ye satılır diyebiliriz. Aradığımız cevap budur. 8'in A şıkkına bakalım. 400 santimetrelik bir kumaşın %20'si perde için kullanıldı diyor. O zaman 400'ün 20 bölü 100'ünü hesaplarız. Şu 400'ün 2 sıfırı ile 100'ün 2 sıfırı gider. 4 ile 20'yi çarparsak 80 santimetresi kullanıldı demektir bu. 400 santim vardı. 400'den 80'i çıkaracak olursak 320 santim geriye kalan kumaş olacaktır sevgili çocuklar. Evet, 8'in B'sine bakalım. 80 lira maliyetli bir ürün 100 TL'ye satılırsa bir kere 100'den 80'i çıkardığım zaman 20 TL kar yapılıyor diyebiliriz. Demek ki 80 TL maliyette 20 TL kar yapılırsa yüzde kaç kar yapılır dediği için 100 TL'de X TL kar yapılır diyebiliriz. Dolayısıyla burada bir doğru orantıdır. İçler dışlar yapacak olursak 80 çarpı X eşittir 100 çarpı 20 diyebiliriz. 80'in bir sıfırıyla 100'ün bir sıfırı gider. Buradan x'imiz 10 ile 20'yi çarparsak 200, 200 bölü 8'den x'in 25 olduğu anlaşılır. Bu ne demektir? %25 kar yapılıyor demektir sevgili çocuklar. Aradığımız cevap budur. Evet, 9. soruda 10.000 TL maaş alan bir kişi aşağıdaki giderleri not defterine yazmıştır diyor. Kira gideri maaşının %40'ıymış. O zaman hemen kiranın ne kadar olduğunu hesaplayalım. Evet, 10.000 TL'nin %40'ı, evet şöyle 40 bölü 100 yapacak olursak 10.000'in 2 sıfırı, 100'ün 2 sıfırı gider.
%40'ı çarpacak olursak demek ki 4000 TL bunun kira gideri var diyebiliriz. Mutfak maaşının %30'u diyor. Maaşı bunun 10.000 TL idi. Demek ki 10.000'in %30'unu hesaplayacak olursak bu 2 sıfır gider. Dolayısıyla %30'u çarparsak 3000 TL'de evet mutfak gideri var diyebiliriz sevgili çocuklar. Demek ki 4000 kira, 3000 de mutfak olunca 7000 lira gideri var. Geriye 3000 TL'si kaldı diyebiliriz. Yani şuraya yazalım. Geriye 3000 TL'si kaldı diyebiliriz. Peki ne diyor? Kalanın %20'si de ulaşıma gidiyormuş. Yani bu 3000 liranın %20'si o zaman 3000 çarpı 20 bölü 100 diyorum. Dolayısıyla bu da ulaşım gideriymiş. Dolayısıyla şu 2 sıfırla bu 2 sıfırı götürürsem 20 çarpı 30'dan 600 TL ulaşım gideri diyebiliriz. Evet, bize ne diyor? Son durumda bu kişinin kaç TL parası kalmıştır? O zaman 3000 lirası vardı. 3000'den 600'ü çıkaracak olursak 3000 eksi 600 TL, o da ne yapar? 2400 TL son durumda kalan paradır diyebiliriz. Sevgili çocuklar, aradığımız cevap budur. 10. soruya bakalım. 10. soruda dikkat ederseniz bu bir Thales şekli. DC uzunluğu 8 verilmiş. EF uzunluğu X, GH uzunluğu 24 verilmiş. X tam 8 ile 24'ün arasında bir değer olduğu için X'i bulmak için 8 ile 24'ü toplar 2'ye böleriz sevgili çocuklar. Bu da ne yapar? 32 bölü 2'den 16 çıkar. X 16'dır diyebiliriz. Benzer mantıkla onu söyleyelim. Buradaki 24 de bu X ile 2'ye, X'i biz 16 bulduk. Y'nin tam ortasında olduğu için bakın bu parçalar eşit olduğundan 24 X ile Y'nin tam ortasında. O zaman 24 eşittir 16 artı Y bölü 2 diyebiliriz. Bu da 48 eşittir 16 artı Y yapar. Buradan Y'yi bulmak için 48'den 16'yı çıkarırız. O da 32 yapacaktır. Dolayısıyla X artı Y değerimizde X'i 16 bulmuştuk. Y'yi de 32 bulduğumuza göre 16 ile 32'yi toplarsak aradığımız cevaba ulaşmış oluruz. O da 48 mi yapıyor? Evet. Cevabımız 48'dir diyebiliriz.
Evet, 11. soruya bakalım. 11. soruda daire halkasının alanı soruluyor. Buna simit alanı da diyebiliriz. Büyük dairenin alanından küçük dairenin alanını çıkaracağız. Büyük dairenin yarıçapı dikkat ederseniz 7'dir. O zaman onun alanı nasıl bulunur diye sorarsam size, siz bana pi çarpı 7'nin karesi demeniz lazım. Yani pi r karedir formülü. Bu da 49 pi yapar. Bu büyük dairenin, evet, bu büyük daire alanı sevgili çocuklar. Benzer şekilde küçük daireyi bulabiliriz. Küçük dairenin alanını bulmak istiyorsak onun yarıçapını bilmemiz lazım. O da 5'tir. Pi çarpı 5'in karesi de ki 25 pi yapar. Bu da küçük dairenin alanıdır. Evet, küçük daire alanını da bulmuş olduk. Dolayısıyla büyük daire alanından küçük daire alanını çıkarıyoruz. Yani 49 pi'den 25 pi çıkarırsak cevabımız 24 pi olacaktır. Bu da halka alanı diyebiliriz buna. Ya da simit alanı da diyebiliriz. Aradığımız cevap budur sevgili çocuklar. Evet, 12. soruya bakalım. 12. soruda bakınız AB yayının ölçüsü 80 derece verilmiş. AB yayının ölçüsü dediğimiz, bakın şu elimle gösterdiğim yayın ölçüsü. Çemberin tamamı 360 derecedir çocuklar. Sadece 80 derecelik yay verilmiş. Buradaki x dediğimiz açıya da çevre açı denir. Dolayısıyla her zaman çevre açı gördüğü yayın yarısına eşittir. 80'i 2'ye bölersek x'in 40 derece olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz sevgili çocuklar. Evet, burada da bakın şuradaki C açısı bir çevre açı konumunda. O zaman 35'in karşısındaki yay ölçüsü olan şu AB yayı 35'in iki katı olması lazım. 35 ile 2'yi çarpacak olursak bu yay 70 derecedir diyebiliriz. Bakın burada şunu da ifade edeyim. Evet, şu OA dediğimiz ve OB dediğimiz yarıçap olduğu için şu elime gösterdiğim AOB açısı merkez açı konumundadır. Merkez açı gördüğü yayla birebir aynı ölçüye sahiptir. Dolayısıyla bu açının 70 derece olduğunu söyleyebiliriz. Gördüğü yay AB yayı olduğundan AOB açısı 70 derecedir. AB yayının ölçüsü de zaten 70 derece diye söyledik sevgili çocuklar. 14. soruya bakarsak BC'nin çap olduğunu söylemiş. BC çapsa çapı gören çevre açı her zaman 90 derecedir. Dolayısıyla buradaki ACB X açısı soruluyor. Bu bir basit bir dik üçgen.
Üçgenin iç açılar toplamı 180 olacak. A açısı 90 olduğuna göre 25 ile x'in toplamı da 90 olması gerekiyor. Dolayısıyla x'in buradan kolayca 65 derece olduğunu söyleyebiliriz sevgili çocuklar. Evet, burada çevre açıya güzel bir uygulama. Kirişler dörtgen de diyoruz buna. Ama çevre açı özelliği rahatlıkla bulabiliriz. 80 derecenin kollarına bakın. 80 derecenin kolları D ve BD kesmiş çemberi. Dolayısıyla gördüğü bu kırmızı yay 80'in iki katı. Yani 160 derece olmalıdır. Çevre açı özelliği gereği sevgili çocuklar. Aynı mantıkla x'in gördüğü yay da bakın şu elimle gösterdiğim yaydır. Yani burası 2x'tir. X'in iki katıdır. Çevre açının özelliği gereği. Çemberin tamamı 360 derecedir çocuklar. Bunu unutmayın. 2x artı 160 eşittir 360 diyecek olursak 2x buradan 360'tan 160 çıkarsa 200 kalır. X'in 100 derece olduğunu söyleyebiliriz. Demek ki DCB açısı x yani 100 derecedir sevgili çocuklar. Evet, umarım faydalı olur. Başarılar dilerim hepinize.